Şeyhim, beni yetmişlere ışınla, üç milyar saniyem bitmeden önce. Sonsuzluğu bükeyim kalan ömrümce. Tasavvuf strese iyi geliyor bence. Şeyhim, adım kara listede. Eyvah! Görünmüyor hicret yolunda vaha. Açamam, açamazsın, açılmaz şeyhim. Sıfırın içine bir delik daha. Şeyhim, on dört milyar yıl ne çabuk geçti. Yaş kırk oldu, kırklara karışamadım. Ben defterden sildim ölümsüzlüğü. Şeyhim, kainata alışamadım. Şeyhim, kainata alışamadım.